Arkam var, arkam var, arkam.
Short geliyor.
Nerede oğlum? Ya.
Kanka ne yapıyorsun? Çok heyecanlı.
Hemen vuracak direkt.
Selamünaleyküm. Neredesin? Sage. Sage.
Ana gel gel vur vur.
Vurdum vurdum.
Anam bura. Burayı.
Spike down A.
Helal oğlum.
Helal lan, helal lan.
One enemy remaining.
Helal lan.
İyi.
Ya sen rahat ol. Let's go beyler ya. Arkadaşlar selam. Instalock atıp trollediğim sonra da taşıdığım serinin Demir Elo bölümüne hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu abone olmuyor. Valla bir abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Match found.
Heaven geldi. Hemen jetimizi alalım. Hemen hemen hızlı hızlı. Tak. Selamünaleyküm. Beyler mikrofon yok mu ya? Alo. Hadi bakalım let's go. Hiçbir şey almadan koşup öleceğim sadece ilk ellerinde. Aha. Üstümüze tepat var lan. Tak. Hayır hayır. Oğlum vurla beni. Ne yapıyorsun aman? Alo vursanıza beni. Bu sefer pompalı alacağım. Koşacağım yine aynı şekilde. Hop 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 hop. Koş. Hop tak. Bak vurayım bunu. Ama istemeden oldu. Adam vurmuş bizim. Hop hop. Bir dakika. Neredesin lan? Oğlum vuruyor bizim adamlar ya. Aha double orada. Sağ tıkla ölür mü? Yok biri vururum ki buradan. <laughs> Yine pompalı aldım. Koşacağım aynı şekilde. Oğlum gold gelmiş lan karşıya. Demir hesapla giriyorum. Nasıl gold geliyor? Beyler niye hiç konuşmuyorsunuz ya? Oğlum ses kısıkmış. Double door'dan lurk atıp ölebiliriz belki.
Short var mı?
Aa gidiyorlar bizimkiler.
Şura var.
Biraz bekleyelim burada.
Amına.
Ama aldı bizim adamlar saydı. Lurkleyip bıçak atmayı <laughs> deneyebiliriz belki. Duvar var lan burada. Hop selamünaleyküm. Kimse yok burada. Ha bizimkilere bak. <laughs> Herkes oturup tarıyor.
Gel bır.
Herkes tarıyor adamı. Aha burada burada. Beyler durun durun. Bıçak atacağım ben ona.
One enemy remaining.
Amına.
<laughs> Ya oğlum ya.
Helal.
Bu el hiçbir şey yapmayacağım. AFK kalacağım birazcık. Şurada şöyle AFK bırakalım içeri.
Orada.
Arada bir hareket edelim de banlanmayalım oyundan. Bakın niye bir şey yapmıyor? Cross koyup bekliyoruz şu an. Güzel aslında bu arada. Adamların hatalarını bekliyorlar.
Şuradan git.
Vur neden?
<laughs> Canlı canlı gördüm Reyna'nın korkmasını. Annen. Bir hareket edelim artık ya. Dur Reyna'nın yanına gideyim. Aha Reyna da öldü.
30 seconds left.
Lan.
Buradalar mı?
Evet.
2 var. Heaven da var.
Yanlış da vurdum.
Last player standing.
<laughs> Oğlum yanlış da vurdum Reyna'yı ya.
Kanka yani bu kadar adam görmedim.
Kim kadar?
Ne o kadar?
Niye öyle diyorsun lan?
Mal. Entry değil mi?
Yine bir takımlar ayrı oynayalım. Genelde mid'e çıkıyor takım. Ben A'ya gidip öleceğim şimdi. Diğer el Spike alacağım bu arada. Spike'la öleceğim.
Oğlum benden niye kaçıyorsun sen reis? Alo. Aa, Heaven'a çık lan Reyna. Lan City gelmiş olaya. Bakın fena bir sızma operasyonu gerçekleştirdi buraya.
Kanka C'yi vur.
Chamber uyuyor ayakta vallahi.
Helal.
Günaydın Chamber.
Şu Spike alın ya.
<clears throat> Ben alırım kanka Spike, sıkıntı yok. Ver ver bana ver. Ne o, Spike verir misin? Operatör oynuyor kanka.
Spike drop.
Tamam şimdi Spike'ı gidip B'ye düşüreceğim. B'nin içine kadar girmeyi düşünüyorum.
Vurduydum adamı.
Şöyle hop. Hop tak. Q'muz yokmuş lan. B'yi niye kimse tutmuyor?
Kral gitme kral.
Dur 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 dur.
Bura.
Burada otursam bana bakarlar mı bir süre? Hayır, vuruyor herkesi.
Bura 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 bura. Ana!
<laughs> Dur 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 dur.
Nasıl ölmedi lan o?
Tamam şimdi pikleyebiliriz.
Jet çıkıp vursana be.
One enemy remaining.
Kanka arkada var, arkada var.
Pardon beyler, pardon.
Burada, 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 burada.
Orada mı?
Yani orada olması lazım değilmiş.
Kanka niye yalan söylüyorsun? Burada burada burada.
Yalan söylemedim.
Kur kur. Helal.
Oy.
Ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Bu adamlar beni niye vuramıyor ya?
Opisini alsana ha.
Makaradan mı vuruyor?
Ne yapıyorum?
Makaradan vurma.
Oğlum normal vurdum işte. Kaç kill aldım? Neredeyse seninle aynı vurmuşum.
Aşağı doğru sıkıyorsun ama.
Tamam yani.
Beğenmedim spreyini ha.
<laughs> Spreyini beğenmedim diyor. Tamam tamam. Bu ulti açalım.
Gel.
Arkanız gelmiş oğlum. Burada burada burada. Helal lan. Aa, gidelim mi?
Last player standing.
Ama ikisi de buradaymış.
Spike down A.
Tam istediğim senaryo şu anda.
Önünde.
Aşağıda,
Önünde iki.
Hazır mıyız?
ikisi de önünde.
Arkam var, arkam var, arkam.
Short geliyor.
Nerede oğlum?
Short short.
Geliyor.
Ya.
Kanka ne yapıyorsun? Çok heyecanlandım.
Stres yaptım oğlum. Evet, stres yaptım.
Evet.
O nasıl bir hassasiyet lan, sen mouse'unu çok azıcık çevirince direkt arkanı dönüyor.
Biraz biraz yüksekte oynuyorum ya. Yine şöyle bir sona kalalım. <laughs> Güzel tepki veriyorlar bu arada. <laughs> Hiç şey yapmıyorlar ama böyle. Kötü bir şey demiyorlar yani.
Reis'e görsene, bekle. Bekle ya amına.
Heyecanlısın falan diyor baksana. Klo bizi izliyor. Beyler burada burada. Burada adam var.
Of.
B'de de duvar var.
Jet gelsene buraya.
Kanka bir dakika dur.
Spike down A.
Geliyorum. Öldün oğlum ama. Neyse ben şunu vurayım bari. Kanka burası 2.
Kral direkt aşağı çekiyor mouse'u da.
Nasıl yapacağız ki? Sprey öyle yapılmıyor mu?
3 vuruşta alırsın.
<laughs> Oğlum nereye gitti bunlar?
Tırıt tırıt.
Geliyorum kanka, bekle, spike kuralım.
Last player standing.
Ya geldi beni vurdu ya.
Neon C'den zevk mi alıyorsun dostum?
<laughs> Neon harbi her elciye gidiyor ha. Vur oğlum Neon. Ne yapıyorsun? <laughs> Neyse gel gel. Bak takım 2 saattir cross tutuyor buraya.
Ya böyle işi yanlışlıkla beni vurdu kayıyor vuracağım diye ya.
Doğru bu arada. Kayarak vurdu.
Beni vuramadı.
Şöyle hop.
İyi de.
Beyler beyler side'e girdim gelin. City city city. Çıktı lan adam, çıktı alo. Oğlum adam çıktı beyler ya. B'ye gidip entry verelim ya yine. Bu smoke ne peki?
Buradan ya.
Tam olarak. Lan ağzıma duvar attı ya.
Hemen vuracak direkt vuracak.
Selamünaleyküm. Neredesin? Sage.
Seç.
Ana.
Ha, Jet jet vur vur. Helal.
Vurdum vurdum beyler. B'ye gelin, B'ye gelin, B'ye vurdum. <laughs> Buraya ölmemiz lazım ama. Ha, tamam. Korktum Jet diyor.
Jet'cim bana vandal atar mısın? Kendi parandan.
Al al.
Klasik de atsana.
Oğlum senin paran varmış, bana niye aldırdın?
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak.
Beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin.
Kanka
Benim oradan çıkmamı
İzle izle.
Chamber C'de beni bekliyor.
bekliyor.
Chamber C'de beni bekliyor.
Ya oğlum bu nasıl vuruyor böyle beyler ya?
Ya vursana oğlum onu.
Kusura bakmayın, ben kötü oynuyorum ya.
Hiç önemli değil.
Kanka asıl benim için kusura bakmayın a**ına koyayım.
Oğlum bu takımı nasıl trolleyeyim ben ya? Adam gibi adamlar ya.
Ben B'ye smoke atayım. Jet sen git B'ye tut. Ben B'ye smoke atacağım şimdi.
Tamam tamam tamam. B'den açılıp öleyim şimdi. <laughs>
Çıkma oradan dışarı. Çıkma çıkma, içeri gel.
Cansın can. Bura. Çabuk yardım please.
Ne yapıyor oğlum Reyna? Hop.
Ses var mı?
Ona o vuruş yeter.
Düştü.
Aa! Clove vurdu lan.
If you want, I can give my...
İkisinin de canı yok bu arada.
Jet oradan saate gitmez Jet.
Tamam tamam.
Altı.
Clove da masum masum beni uyarıyor ya. Oradan sağ artık gitmez ya. Ben buraya bakıyorum beyler, oynayın. Oo.
Ya kanka öl öl, 90 vurdum hadi.
Vurdum vurdum gel. Kanka duvarı kırıyorum gel.
55 chamber.
Last player standing.
Ya sağda da var, 55 vurdum. NT NT kanka. Pardon ya, vuramadım. Tamam artık başlayalım abi. Artık başlayalım.
Kanka Jet B'nin içinden çıkma. Ben B'ye smoke atacağım ya, sen gelene vurursun.
Bak at, small içine gireceğim bu arada.
C. C C C C.
Dönelim C'ye hemen. Koş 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 koş.
Açım.
Adam çık lan. Aa. Oğlum ne yapıyorsunuz manyak?
Vur lan.
Aa, bombayı öldüm.
104 vurdum amına.
Beyler adamlar sayda çok rahat giriyor ya.
Evet yani sıkıntı tutamıyoruz.
Tamam o zaman ben bir Odin alayım.
Biz A'yı tek tutarız ya. Onlar oraya yoğunlaşsın. Long'a otururum ben, vururum gelenlere.
Bura var, bura var, bura var.
Oğlum ne oluyor? Neyse Clover'a açıldıysa kimse yoktur burada ya bence. Aha arkadan bakıyor.
Ya bu çocuğu niye böyle
Tarık.
Spike down, C.
bekliyor 78? Shift bas, shift Jet. Shift bas, seni bilmiyorlar.
Tamam tamam sıkıntı yok. Şu an iyi oynamanın vakti bu arada. Aha geliyor.
Helal oğlum.
One enemy remaining.
Helal lan. Önünde jet aşkın. Orada orada.
22 vurdum ya.
Player standing.
Ya biraz trolle karışık bir vurayım dedim de.
Baba niye sattın ya jet?
Olmadı ya. Vurur lan. Vur lan Reyna, ne olur al elini, ne olur.
Osurup.
Pişman etme beni bu yaptığım şeyden dolayı. Allah.
Kanka şak.
Kanka çok fantezi denedi Jet a**ına yoksa almıştınız.
Ya.
Beyler beyler kusura bakmayın, özür dilerim ya. Dikkatli oynayacağım, özür dilerim. Zaten 6-9 olmuş oğlum.
Buradan rushlayan mı lan? Pompa.
Olur. Bıçak atsana ya şuraya. Şuradan hemen pikleyelim. A yok, A yok, A yok. Ben C'ye başlayayım ya bence.
Çok seri C.
C'ye giriyorlar çünkü yere. Bunlar A'ya döner bence ya.
Jet vur.
City smoke attı beyler buraya. Beyler A A.
Çok iyi oğlum.
Oğlum sağa baksana Kayo. Allah'ım bu ele.
One enemy remaining.
Oy.
Şey var burada. Burada burada burada.
Long'da long.
Sisin gelecek, yapma yapma.
Helal lan sana Clove.
Helal lan sana.
A'da yakına gireceğim bu arada. Ulti yakına gireceğim hemen. Geliyor geliyor bak.
A.
Allah kahretmesin.
A. A.
Allah kahretmesin.
A. A.
Ben çıkıyorum oyundan.
A.
Beyler buraya gelsenize lütfen.
Helal.
İçine girelim.
Adam hani abi.
Ben Evan'ım helal.
Çok iyi vurduk. Long'da hala var bir tane. Helal. Solda olabilir yine.
Helal oğlum.
Spike down A.
Spike bende, spike bende.
Sen daha vur lan.
Oğlum
Spike bende.
Ya.
sağda pusuyormuş bu arada. Oğlum çok malcı oynuyorum bu arada. Trole kaptırdım iyice kendimi. Şimdi toparlanmamız lazım.
Bir var.
Ben oynayayım mı operatörü kanka?
Hayır hayır, ben oynayayım, ben oynayayım. Bak az önce ben adama attım.
Benim şu A yakına Vandal'la girmem lazım ya.
Bu ne lan?
Adamların 5 ultisi var ve de şimdi sıkıntı. Bu round'u kazandırmamız lazım.
Hepsini.
Bura var, bura var, bura var. Yok yok.
Güzel, burada kimse yok.
Geldi.
Yokmuş. Gelme.
Buradan yavaştan pushlayacağız.
B olabilir mi?
Sis geldi bura.
B.
Double door oğlum.
Nasıl double olur oğlum?
You will not kill my ally.
Koş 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 koş.
Jet koş Jet.
Spike planted.
Helal.
Vurduk. Tak.
Ne yapıyorsun lan ne?
Aa sağdan.
One enemy remaining.
Bu nerede? Nokta galiba.
Uzuna dikkat.
Çözüyor.
Ne yapıyorsun oğlum orada ya?
Helal lan.
Ayağım takıldı şeye.
Sanki.
OP alsanıza, OP alsanıza.
Sen de helal OP istiyorsun.
Ama ben direkt
Koyayım bize silah atmıyor.
<laughs>
Bebeğim benim için iki tane vurur musun bebeğim?
Kanka niye herkese bebeğim diyor, aşkım diyor ya.
Tamam.
Aha geliyorlar.
10.
Lan oğlum.
Spike down A.
Ulti ile B'den açılalım ya.
Jet spek.
Anam bura. Buraya.
Spike down A.
Helal oğlum Jet.
Helal lan, helal lan.
One enemy remaining.
Helal lan.
O da burada burada burada.
Ben vurayım mı? Ben bana salsanıza belayı.
Bela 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 bela.
Tamam tamam.
Bura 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 heaven. Vurmadım.
Bekle bekle, önden gideyim, bekle.
A.
Helal lan sana.
İyi.
Ya sen rahat ol ya, sen rahat ol
Lan sen.
Helal.
ya. Let's go beyler ya. Bu arada hiç yani adamları zaten gördüğünüz adamları vuramıyorum bazen. Ben takip edemiyorum yani adamları.
Sarı saçlarını.
Neyse böyle olsun, yapacak bir şey yok ama gördünüz yani ben nasıl vurayım onları ya.
Mihrimah. Sesim ne güzelmiş.
Biraz da bizim eşekliğimiz var da şunun üzerine çıkamam.
Geliyor. Geliyor.
C'de kimse yok.
Oğlum nerede? Aha. Tak. Çok iyi vurduk.
Be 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 be.
Onu da vurduk.
Helal oğlum.
Ya bak bak adam mesela orada
Down mid.
Vur lan onu.
pusuyor. Niye mesela? Aha lan. Aa, hayır ya. Enti.
Çok iyi. B'ye smoke atacağım.
Sarı saç.
Şey Jet açılma kanka.
Kanka açılayım ben vururum ya, güven bana.
Ses yok burada.
Aa geliyorlar ha.
Dönüyorum.
Yine sağda solda köşede bir yerde biri pusuyor kesin ya.
Döndüm.
Aa gidiyor lan.
Hepsi A, hepsi A, hepsi A.
Be fast.
Hop.
One enemy remaining.
Oğlum size bir şey söyleyeyim mi?
Helal lan, ben niye ulti açtım?
Spike down A.
Short da bence.
Bizim bu jet trollmüş, haberiniz olsun.
Helal. Niye kanka?
Zaten ben biliyordum ki.
Kanka sen başta yaprak gibi eğimi aşağı doğru çekiyordun.
Point.
Oğlum adamın konuşmasından belli zaten, siz salak mısınız? Koyayım. Ben Jett'in iyi oynadığını nereden anladım biliyor musunuz? Direkt şey neydi kanka, karakter seçme menüsünde sen böyle yaptın ya, ses gelmiyor mu ya falan filan yaptın ya.
Nereden anladın?
Ben dedim ki bu adam kesin yücelik falan koyayım.
Kanka ben Radiant'ım. Video çekiyorum şu an.
Yemin etsene.
Bir tane daha ace gelir mi? Arkadaşlar videoyu böldüğüm için özür dilerim ama size en ucuz ve en güvenilir VP alabileceğiniz siteyi yani Atagame'i tanıtacağım. VP fiyatları tüm sitelere göre aşırı ucuz. Ayrıca Atagame çok güzel bir kampanya başlattı. Link açıklamalar kısmında. Atagame'e sponsorlukları için teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Kutunun üzerine çıkıp vurayım hepsini, dur. Hop. Oğlum bu smoke ne kadar büyük bir smoke ya. Bir tane bile mermi değmemiştir eminim bu arada. Double door'a bakın, double door gelir belki. Bekleyin arkalıyorum, bekleyin arkalıyorum. Bakma bakma. Ya da oyala biraz skill falan at, arkalıyorum. Sağda solda köşede yine biri pusacak, vuracak beni kanka ya. Oğlum nerede bunlar? Bekle bekle, bıçak atacağım, bekle.
Önde.
You will not kill my ally.
Silah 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 çek.
No charges left.
Helal oğlum.
One enemy remaining.
Helal oğlum. Oy. Yapma.
Blocking sight.
Ahmet'im oka bas.
Tamam hadi trollemem, hadi trollemem.
30 seconds left. My ult's ready.
Helal.
Helal.
Oy.
Elinize sağlık beyler.
Senin eline sağlık koyayım.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Güzeldi güzeldi. Arkadaşlarla da sohbet sardı. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Dikkat edin kendinize. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.